Kitaplar, insan hayatının ayrılmaz bir parçasıdır. Onlar sayesinde başka dünyalara, hayal gücümüzün sınırlarını aşan yerlere yolculuk yaparız. Kafka'nın "bir kitabın içinde kaybolmak, bir insanın kendisini bulmasının ilk adımıdır" sözü, bu büyülü yolculukların içsel bir keşif olduğunu vurgular. Bir kitap okuduğunuzda sadece kelimelerle dolu sayfaların arasında değil, aynı zamanda kendi ruhunuzun derinliklerinde de kaybolursunuz. Bu süreç bir yandan yazarın dünyasında gezinirken, diğer yandan kendi iç dünyanızı keşfetmenizi sağlar. Kitaplar bizi başka yaşamların içine çekerken aslında kendi yaşamımızı daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olur. Her karakter, her olay örgüsü bizim içsel yolculuğumuzda birer rehberdir. Kitaplar farklı bakış açıları sunar ve bu bakış açıları sayesinde kendimizi ve dünyayı daha iyi anlamamızı sağlar. Kafka'nın bu sözü, kitap okumanın sadece bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda derin bir içsel yolculuk olduğunu hatırlatır. Kitapların sunduğu bu içsel yolculuk, kendimizi tanımamıza, zayıf ve güçlü yönlerimizi keşfetmemize olanak tanır.